Hulusi, sen daha yatmadın mı?
Yok. Bir şey okuyordum, takıldım. Bitirmeden bırakamadım.
Bana da oluyor bazen. Bir roman on sayfa okuyayım diye alıyorum, bir bakıyorum sabah olmuş. Sen hangisine takıldın?
Sen, ben, Filiz bir oturup konuşsak iyi olur.
Io non ci sono mancata.
Sediamoci e parliamone.
Va bene.
Hulusi, ölç kızım.
Bırak.
Kızım ne yapıyorsun? Sürekli tansiyon mu ölçülür? Sinirlendirdin adamı.
Ama siz...
Yok öyle işine geldi ama siz ama biz.
Koskoca tek bank tarihinde ilk defa kredi alıyor demek. Hanginden çıktı bu dahiyane fikir? Bir soru sordum.
Benden.
Bu kızı bankanın başına sen getirdin değil mi Belgin?
Evet Hulusi.
Helal olsun Belgin.
Hulusi yabancıların yanında.
Helal olsun Belgin.
Aa.
Hem verdiğin doğru karar için hem de böylesine bir evlat yetiştirdiğin için helal olsun Belgin'cim. Gel.
Ah.
Gel. Belli ki benim genlerimle senin eğitim biçimin bir araya gelince ortaya muhteşem bir şey çıkmış. Helal olsun. Aferin. <laughs> Bu tek bank tarihindeki en dahiyane fikir. Yani ben şu dosyayı görsem battık diye çıkardım ortaya. Bu kadar geri dönüşsüz krediyi hiçbir banka kaldıramaz. Ama iyi idare etmişsin o kritik dönemi. Kredi ödemelerini durdurman çok yerinde olmuş. Bu bulduğun kredi çok uygun. Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum kızım. Seninle de.
E, sağ ol baba. Ya işin doğrusu sırf benim değil. Aa, aa, annemin de çok büyük payı var.
Aa!
Ha, annenin o kadar çok şeyde payı var ki. Bütün bunları yani düzlüğe çıkıp da bir çözüm bulduktan sonra öğrenmek çok güzel. Bildiğin yola devam et Filiz. Yalnız bir tek şey istiyorum. Bunu bankanın sahibi olarak değil, baban olarak istiyorum. Verdiğin kararda saygı duyacağım.
Para konusundaki hırsımı bilirsiniz. Söz konusu olduğunda nasıl gözümün <laughs> döndüğünü de. Bir tek durumda umurumda olmaz. Ailem ve dostlarım. Onları kırarak kazanılacak bir tek kuruşu istemem. Onlar için harcanan parada gözüm kalmaz. Tarık'ın tahsili için... Bak yine aklıma geldi. Onun tahsili için harcadığım parayı biliyorsunuz. Sırf bir diploma alsın, beni, annesini mutlu etsin diye. Ama o zibidi, o hergele, o... Ah, ah. Sen ne yapıyorsun be? Zırt pırt tansiyonumu ölçersin. Tam ölçmen gerektiği yerde de böyle aval aval bakarsın. Görmüyor musun? Kızardım, bozardım. He.
Ölç kızım ölç. Hadi ölç.
Tamam ölçme kalsın. He. En yakın dostum. Vay Cem'in bana neden küstüğünü şimdi anladım. Cahide Tekstil'de kredi isteğinde olan firmalar arasındaydı değil mi?
E, evet.
Ben üç kuruş para için dostumu kaybetmek istemiyorum Filiz.
Hulusi, üç kuruş dediğin beş milyon dolar.
Dostuma mal olduktan sonra benim için üç kuruş bile değeri yok Belgin. O kadar. Dediğim gibi Filiz, banka sana emanet. Her kuruşu da. Ne karar verirsen saygım var. Bana bugünü yaşattın ya, bu bana yeter. Sağ ol. Berrak, hadi götür beni.
Hı hı.
Yukarıda ölçersin.
Peki Hulusi Bey. E, kusura bakma anne ama ben...
Yo, asıl sen benim kusuruma bakma. Sadri'yi ara, dosyayı hazırlasın gelsin.
Hı hı.
Çift imza için abini beklemeyelim. İlk hatana ortak olmaktan gurur duyacağım. Hadi ara Sadri'yi.
Alfonso, ti prego parla. Cosa succede? Perché ti comporti come straniero? Io sono venuta qui per portarti come in Italia. E ti daranno un milione di dollari. Solo per venire allo scoperto. Il denaro, la donna e i sponsor. Cosa aspetti ancora?
Francesca, mi dispiace, ma non posso tornare in Italia.
Perché?
Ti avevo detto che sarei venuto dopo aver provato un motore in Inghilterra, lo ricordi? Ciao Francesca, vita mia, domani. Parto per l'Inghilterra, proverò un nuovo motore, torno lunedì, ti amo troppo. Stammi bene, anch'io ti bacio. Yalandı. Evet, elveda Alfonso.
Hoş geldin Tarık. Anneciğim.
Oğluşum. Ay çok özledim.
Ben de anneciğim.
Neredesin sekiz aydır?
Dersler anneciğim bu sene çok ağır. Fırsat mı var kaçıp gelmeye?
Ah.
Babacığım. Baba, bütün kredi kartlarım bloke edilmiş. Bütün banka hesaplarım sıfırlanmış. Pes yani. Ben canımı dişime takayım, senin için İtalyalarda sürüneyim. Sen beni arkadaşlarımın yanında rezil et. Şu kulübe yarın sabah ilk iş yedi yüz milyon para yolluyorsun. Ayrıca senden de bir açıklama ve bir özür bekliyorum.
Ben ikisini birden tek cümlede söyleyeyim. Kusura bakma Alfonso.
Ben İtalya'ya dönüyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bundan sonra burada annenin dizinde oturacaksın. Tamam mı? Kendini affettirene kadar değil İtalya, bakkala bile gidemezsin.
Saçmalama baba. Pazartesi günü Roma'da olmam lazım. Hafta sonu yarışım var.
Yok bundan sonra ralli malli.
Baba, İtalya'nın en ünlü rallicilerinden biriyim ben. İki senedir rally cross şampiyonuyum. Bir sürü para döktüm. Bir yerlere geldim. Şimdi beni transfer etmek için büyük şirketler peşimde koşuyor.
Onlar senin değil, Alfonso'nun peşinde koşuyorlar. Artık Alfonso da yok.
Hayır baba. Alfonso var. Artık Tarık yok.
Tarık Bey, çıkmanıza izin veremeyeceğim.
Niye?
Tek banka olan borçlarınız nedeniyle çıkışınıza yasak konmuş.
Davalı Tarık Tekelioğlu'nun davacı tek banka olan borcu sabit görülmüş, vaat ettiği ödemelerin gerçekleşmediği tespit edilmiştir.
Bu kadarla da kalmadı. Hakim yurt dışına çıkışımı yasakladı. Ve bana iki yıl sigortalı bir işte çalışma cezası verdi. Eğer bunu kabul etmeseydim iki yıl hapis yatacaktım. Francesca, ormai non posso più tornare in Italia perché non esiste più Alfonso. Ora sono Tarık. Torna in Italia e dimenticami. Questa è la cosa più giusta da fare.
Tu menti. Sono tutte bugie. Cerchi di allontanarmi da te. Dimmi. C'è un'altra donna nella tua vita. La ragazza di quella casa. Ho visto come le guardati.
Francesca, io non sto mentendo.